Arkadaşlar hepinize selamlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Evet, bugün sizlere terazi burçları için Mayıs ayının yirmi ikisi ile yirmi sekizinde ne gelişmeler olacak bir bakalım istedim. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler benimle iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Bir bakalım aşkta, işte, sağlıkta neler var. Evet arkadaşlar. Şimdi burada e, bir insandan destek alacaksınız. Bu kişi e, hayatınızda olan birisi ve ara ara iletişimdesiniz. Ama güçlü bir karakter. Yani lafı sözü geçen bir insan ve erkek enerjisi olarak görünüyor. Bu insanın maddi anlamda da gücü var. Destek alacaksınız. Devam edelim. Siz bir gözyaşı dökmüşsünüz. Yeni, hatta iki gözyaşı. Ee, bu sıralar bir sorunlarınız var. Sevdiğiniz insanlarla alakalı olabilir. Değer verdiğiniz birisi sizi kırmış olabilir. Hani böyle bir içerlediğiniz konularınız var. Göz, e, gözle alakalı bazılarınızın sıkıntı çektiğini görüyorum. Doktora gidenleriniz olacak bu sebepten. Hani yakını ya da uzağı göremiyorsunuz ya da gözünüzü çok yoruyorsunuz. Biraz dinlendirin arkadaşlar. Bir şeylere çok bakıyorsunuz. Sosyal medya olur, telefon olur. Yani e, yoruyorsunuz gözünüzü ve bu sıralar sıkıntılarınız olabilir gözle alakalı. Sizi şaşırtacak bir durum yaşanacak arkadaşlar. Şu an sanki soğukluk gördüğünüz bir durumla alakalı olacak bu kişi, bu durum. Ee, yani bir, bir gelişme yaşanacak. Kiminle ne sıkıntınız varsa bir görüşme. Ama şaşıracaksınız bu görüşmeye ya da duyduklarınıza şaşıracaksınız. Bu sıralar bir telefon trafiğiniz olacak. E, telefonla alacağınız haberler olacak. Sanki soğukluk yapan birisiyle bir görüşme yapacaksınız. Belki siz arayacaksınız, belki o kişi sizi arayacak. Ama arada bir e, soğukluk var. Bu konuşma da çok önemli olacak. Yani konuşmak istediklerinizi konuşun. Sonrasında bu sizin kafanıza takıntı olabilir. Hani içinizdekileri dökmeye çalışın, üslubunuza dikkat ederek. Çünkü bu kişi size soğukluk yapmış. Size de bu fırsat verilecekmiş. Evet. Şimdi adım atmak isteyen de biri var. Bu adımı atamıyor ama. Yani bir güven sorunu yaşıyor sanki bu kişi. Ya da e, siz sanki ayrılmışsınız, kopmuşsunuz bu güvenden dolayı. E, tekrardan ama aklı sizde. Tekrardan bir adım atmak istiyor. E, böyle birisinden bir yaklaşım görebilirsin yakında. Ama şu an sanki bir iletişim kesikliğiniz de var yani bu insanla. Evet.
Şimdi saklanan, gizlenen ne varsa ortaya çıkacak arkadaşlar. Yani bugünlerde özellikle bu hafta içerisinde ortaya çıkabilir. Yani gizemli ne konu varsa, kim ne saklıyorsa e, duyabilirsiniz de. Başkalarıyla alakalı konular da olabilir. Sizden saklanan bir durumlar da olabilir. Hani böyle ortaya çıkacak durumlar var. Hani gizli saklı şeyler olacak ama. Şimdi senin baş ağrıların bu sıralar sıklaşacak. E, bu dönüşümden dolayı, bu mevsim dönüşümünden dolayı biraz başınızda ağrılarınız olabilir. E, böyle bir sıkıntı, solunum yolu sıkıntıları da çekenleriniz olacak gibi görünüyor. Şimdi dua ile başlayan her şey size çok iyi geliyor. Yani dua etmek, böyle ortamlarda olmak. Yani bilmiyorum, size bu sıralar ihtiyaç var sanki bu anlamda dua etmenize ihtiyaç var gibi. Yalan söyleyen birisini fark edeceksiniz. Bu kişi erkek. Yalan söyleyecek size. Siz bu konuyla alakalı bir kuruntu yapacaksınız. Yani bu yalanı önce anlayamayacaksınız ama söylediği neyse, ne sohbet edecekseniz kafanızda bir kuruntu olacak. Sonrasında yalan olduğu ortaya çıkacakmış. Yani siz bir iz peşinde olacaksınız. Birisi yalan söyleyecek, bir erkek ve siz iz peşinde olacaksınız. Evet arkadaşlar, bunu belki e, aklındaki kişiyle yaşayacaksın. Belki e, sevdiğin e, eşin olur, bir yakının olur ama bir yalan var burada. Ortaya çıkacak. Evet, e, nazara çok çabuk geliyorsun. Nazar işareti çok çıkmış, ağırlık oluyor üzerinde. Gününe yorgun başlıyorsun. Yani bir şeyleri içinden gelerek yaptığını görmüyorum. Mecburiyetten yaptığını görüyorum. Ama her şey yoluna girecek arkadaşlar. Bir enerjin yükselecek. Şu sıralar bir enerjin düşmüş sanki. Yarım kalan işlerin gündeme gelecek. Yarım kalan, yani bir yere gitme durumların olur. Yarım bıraktığın bir işlerini tamamlamak olur. Ertelediğin konuları tekrar gündeme getirecekmişsin. Teklif alacaksın işle alakalı ya da sen bir yerlere haber bıraktın. Buradan görüşmelere çağrılabilirsin arkadaşım. Yakın bir süreçte e, bir görüşmeye çağrılacaksın. Anlaşma yapabilirsin. Tokalaşma var. Yani bir işe anlaşma da yapabilirsin. E, ara ara işe gidenleriniz var. Ev hanımı olabilirsiniz. Bakın ev hanımı olanlar için ara ara e, bir işe girme gidiyor musunuz bilmiyorum. Böyle bir durum da gelişebilir yoksa da birisinin tavsiyesiyle ya da önerisiyle. Ama devamlı giden durumlardaysa, devamlı bir işiniz varsa da arkadaşlar burada bir e, övgü var, konuşma var, bir yükselişiniz var, yani memnuniyet var. E, yapılan işler e, iyi gözüküyor. Yani siz başarıyla her şeyi yapacağınızı görüyorum. Bir de övgü alacaksınız. Yani güzel sözler duyabilirsiniz bu sıralar iş ortamlarınızda.
Evet, hainlik yapan birisine dikkat et diyor. Bakın bu bir arkadaşın. Bak hainlik yapıyor sana. Yani sen bu insanı dost görüyorsun ama değil. Sen buna bir üzüleceksin, kafaya takacaksın. Sen bu insana çok fedakarlık yapmışsın ama bu göründüğü gibi değil. Sen bunu sonradan anlayıp yine de buna çok içerleyeceksin. Güvenin sarsılıyor. Böyle böyle insanlara güvenin sarsılıyor. Belki öncesinde de buna benzer şeyler yaşadın. Birine güvendin sonrasında ama bu kişi de aynı çıkıyor sanki. Ve artık bundan sonra bir kendinle alakalı bir kararlar alacaksın. Yani artık kimseye hayatıma bu şekilde sokmayacağım. Arkadaşım da olsa güvenmeyeceğim ya da ilişkimde güvenmeyeceğim gibi bir ön yargılı yaklaşmana sebep olacak bu durum. Evet arkadaşlar, devam edelim. Biraz sulu olmuş tabağımız. Evet. Sıkıntın aktı gitti. Ee, yani çoktan beri mücadele ettiğiniz ne varsa hayatınızda yakın süreçte üzerinizden atacaksınız. Rahata ereceksiniz. Bir yazlık bir bölgeye gitme düşünceniz var. Bir tatil amaçlı kısa süreliğine olabilir. İzin günlerinizi değerlendirebilirsiniz. Ee, yazlık bölge olur, işte başka bir yerler olur ama böyle sakin bir ortama gideceğinizi görüyorum. Üzerinizde büyük bir ağırlık var. Nazara aşırı geliyorsunuz. Aşırı nazar var. Bu sıralar çok söylenilmişsiniz, konuşulmuşsunuz. İyi anlamda da var, kötü anlamda da var. Hani kıskanç insanlar da kıskanarak anlatmış. Ama sevdiğin bir insana gerçekten kendini kapatacaksın. Bu sıra bir soğukluk yapacaksın ama sonra pişman olabilirsin. Ya sen pişman olacaksın böyle davrandığın için ya da sen böyle davrandıkça birisi pişman olacak. Yani sana adım atabilir. Sen birine soğukluk yaptıkça sana adım atabilir. Ama burada bazılarınız da kendisi soğukluk, kendiniz soğukluk yapacaksınız. Buna pişman olabilirsiniz. Bakın bazılarınız da böyle yaşayacakmış bu durumu. Evet arkadaşlar. Çakranız sanki tıkanık. Yani blokaj var. Böyle bir işiniz gücünüz rast gitmiyorsa bazılarınızın blokajı var arkadaşlar. Meditasyon, olumlama çalışmalarıyla bunu açtırabilirsiniz. Enerji çalışmasıyla. Hani başka bir şey demiyorum. Hani işinizi, gücünüzü, yolunuzu daha çok açabilirsiniz. Hani iyi anlamda. Kendiniz de yapabilirsiniz eğer yapabiliyorsanız. Evet. E, hasta var burada. Ağır bir hasta haberi alıp buna bir üzülebilirsiniz. Bazılarınız buna yol bile yapabilir. Ama bu insanın yaşı var. Bayağı bir yaşı var. Belli bir de rahatsızlıkları var. Öyle görünüyor ama hastaneye yatacak gibi. Ee, Ve siz bir düşünceniz var. Bu düşüncenizi gerçekleştireceksiniz. İşle alakalı, maddiyatla alakalı bir düşünceleriniz var. Şu sıralar borsayla alakalı bir e, düşünceniz varsa, bir yatırım düşünüyorsanız biraz ağırdan davranın arkadaşlar. E, yani istediğiniz sonucu alamayabilirsiniz, zarar edebilirsiniz ya da edenleriniz var. Bu da gözüküyor olabilir. Siz sanki daha çok yedinci ayda bir parayla alakalı büyük sevinç yaşayacaksınız. yedi rakamı çıkmış. yedinci ayda ne olacaksa para konularında yükselişiniz olacak sizin. Evet, yeni tanışanlarda sürpriz gelişmeler olabilir. Size birisi bir heyecan, hayata tutunma, yani gökkuşağı çıkmış, böyle rengarenk e, gökkuşağı. Heyecanlar duyacaksınız. Yani birisi size iyi gelecek. Kiminiz bunu arkadaşlıkta yaşayacaksınız. Yeni bir insanın hayatınıza dahil olması iyi gelecek. Kiminiz de ilişki konularında yaşayacaksınız. Ama e, hiç kimseye böyle kalbinizi tam anlamıyla açmayın lütfen. Yani kırılabilirsiniz sonrasında. Kalbinizi açıyorsanız da karşılıklı olsun. Çok böyle kendinizden fazla kimseye değer vermeyin ki haksızlıklara uğradığınızda sorunlar olmasın. İlle de haksızlığa uğrarsınız demiyorum, olabilir arkadaşlar. Hayatımıza yanlış insanlar da girebilir, doğru insanlar da girebilir. Bunu anlamamız için biraz zamana ihtiyaç olabilir. Umarım demek istediğimi anlatabiliyorumdur. Ama bir paranın üstündesiniz, bir hakkınız size gelecekmiş. Bu bir miraslık bir konuyla alakalı da olabilir. Bir yerden alacağınız bir para da olabilir, beklediğiniz bir para. Ama rahatlayacaksınız, bunu da söyleyeyim. Bu para size gelecek. Kalabalık ortamlarda bir nazar alacaksın, ağırlık alacaksın. İki tane ayrı ayrı kalabalığınız var. Ee, bu düğün olabilir, başka özel günler olabilir. Toplantı da var sanki. Burada bir işle alakalı toplanmalar da var. Ama her şey yolunda gidecek arkadaşlar. Ee, ne istediğinizi bildiğiniz sürece şans sizden yana olacak. Ama kafanız karışıksa, hep ikilem yapıyorsanız biraz yorulabilirsiniz. Ne istediğinizi bilmeniz lazım. Ondan sonra adımlarınızı net bir şekilde atabilirsiniz. Konu ne olursa olsun. Evet, bakın bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz sevinirim. Videolarımı beğeniyorsanız da teşekkürler butonundan bana destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.